Melis. Hop duydum. Duyuyorum seni. Neredesin? Melis. Burada mısın? Melis.
Ya nasıl anladın ya? Ya aman hadi ver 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 ver.
Al ebe sensin.
Bak ben seni daha hızlı bulacağım şimdi. Hazır mısın?
Bulamazsın ki.
Görür müsün? Geliyorum, hadi saklan.
Ona kadar say, ona kadar say.
Hadi 10, 9. Bugün körebe oynuyoruz. Amacımız gözlerimiz kapalıyken sesini duyduğumuz kişiye yaklaşıp topu ona atabilmek. Ve sıra bende. Neredesin? Seni bulacağım. Yoksa şurada mısın? Ha! <gasps> Duydum seni. Neredesin? Buldum seni. Nereye gittin? Burama burama. Ses ver. Geldim. Ha! Ahmet. Aa, burada değilmiş. Nereye gitti? Duydum seni. Geliyorum. Hepinizin tahmin ettiği gibi bu sıradan bir oyun değildi. Neredesin? <gasps> Duydum seni. Nasıl ya?
Melis buradayım.
Ahmet ne yapıyorsun?
Ya bir sakin ol ya, neden korktun?
Ahmet buldum.
Neyi buldun?
Buldum. Sonunda buldum. Bebek Şirin'i gördüm. Bebek Şirin'i buldum.
Allah nerede hani?
Az önce... Aa, kaybolmuş.
Melis boş bura.
<gasps> Topum gitti. Önceden videomu izleyen sevgili arkadaşlarımın bildiği gibi geçen günlerde Şirinler Gargamel'den kaçmak için evime gelmişti. Her şeyi yoluna sokmak epey bir zor olmuştu ama halletmiştik. Fakat Şirinler dönerken bir türlü bebek Şirin'i bulamamıştı. O zamandan beri onu gören duyan yok, kayıp ta ki bugüne kadar. Bir şey söyleyeceğim bak, ben az önce seni arıyordum ya, senin sesini mi duyduğumu sandım.
Heh. Tamam.
Buraya bir geldim, sen yoktun. Bir de baktım ki bebek Şirin burada.
Tamam. Melis bir sakin ol.
Ben senin sesinden korktu kaçtı.
İyi hadi gidelim o zaman arayalım.
Hayır. Ha tamam, evet doğru, iyi fikir. Çünkü büyük ihtimalle bir yerlere saklanmıştır.
Ya burada da nereye gidecek?
Bir arayalım o zaman, hazır mısın?
Hadi.
Tamam, sen şu tarafa, ben bu tarafa, yukarı aşağı, hadi koş.
Tamam.
Bebek Şirin'i görmek gerçekten beni çok heyecanlandırmıştı. Onu bir daha bulabilmeyi çok istiyordum. Siz bir bebek Şirin olsanız nereye saklanırdınız? Yorumlara yazabilirsiniz. Ve hala değilseniz şu anda kanala abone olup videoya like atabilirsiniz.
Bebek Şirin neredesin? Burada mısın?
Şirin, Şirin, bebek Şirin burada mısın? Bebek Şirin, bebek Şirin. Ya burada yok. Bir şey buldun mu?
Bir şey buldun mu? Ben de bulamadım.
Hiçbir şey bulamadım, yok ya.
Ya of.
Her yere baktım.
Ne yapacağız?
Bak şimdi bir bebek gibi düşünmemiz lazım, tamam mı?
Agı bugu agı bugu agı bugu.
Evet, ben bebek olsam, bir parkta olsam kesinlikle oyun parkına gelmek isterim.
<laughs> Tamam.
O yüzden kesin buraya gelecek bence ama bizden kaçıyor, saklanıyor, korkuyor olabilir.
Ne yapalım?
Saklanıp biz de onu bekleyelim.
Nereye saklanacağız?
Ama bizi görmemizi...
He.
Bir fikrim var. Çantan yanında mı?
Yanımda.
Versene bir çantanı, versene.
Melis biraz küçük ya bu. Bir saniye.
Ya ben yok.
Ah.
Tamam harika. Kameranın yanında getirdin mi?
Getirdim hep yanımda.
Ha, tamam, ne yapacağız biliyor musun şimdi seninle? Hadi gel izle beni. Bana sorarsanız gizlenen birini bulmanın en iyi yolu onu gizlice izlemektir. Peki bunu nasıl mı yapacaksınız? Alıştırdım, oldu. Tamam.
Tamam hadi.
Nasıl şimdi sence, küçücük değil mi? Gözükmüyor. Son bir yemim daha var. Bu topu da buraya koyacağım ki küçük Şirin buradan gelsin alsın.
Tamam.
Tamam mı? Hadi gel. Şimdi tek yapmamız gereken saklanmak.
Hadi gidelim.
Ah!
Şaklanmak mı?
Saklanmak işte, konuşamadım.
Tamam.
Çantaya da şu ağaçların arkası iyi.
Hadi hadi.
Okey. Ya dur, bakmaya çalışıyorum.
Melis gördün mü? Aa Melis bir şey diyeceğim. Tişörtünün önündeki benim oyun CD'me benziyor.
Oyun CD'mi, bu benim en sevdiğim dizinin tişörtü, ben buna bayılıyorum.
Ya bana ne diziden? Şu ejderhalı var ya, ejderhalı.
Evet. Biz ağacın arkasında saklanırken gizli kameramız çalışmaya devam ediyordu. Üstelik oraya da top koyduğumuz için bebek Şirin'in onunla oynamak için geleceğinden emindim. Tabii bizim kendi kendimize konuşmaya dalmamız planda yoktu ve onu kaçırdık. Bebek Şirin'i bekle.
Ne?
Ahmet, bir ses geldi.
Ha onu unuttuk. Bakalım mı?
Ahmet!
Ne oldu?
Kamerada yok, top da yok.
Koş.
Koş! Şuna bak.
Ne olmuş?
Kameramız düşmüş.
Ya bir şey olmuş mu, kırılmış mı?
Kırılmamış. Kayda alabilirmiş miyimdir sence?
Bence almışsındır Melis, bakalım mı?
Hadi izleyelim o zaman. Ne oldu ki burada? Ben anlamadım şöyle.
Anlamadım ki.
Gel bakayım. Kaydımız çalışmıştı. Ama kayıtta gördüğümüz bebek Şirin değildi belli ki. Sizce kim olabilir? <gasps> Ahmet, Gargamel geri gelmiş.
Gördüm. O Gargamel miydi?
Gargamel'e benziyor. Şuna bak, siyahlı adam.
Ben siyah pelerini çılgın bir adam zannettim.
Hayır ya, öyle biri olabilir mi sence?
Olabilir, niye olmasın?
Bak, Şirinlerin buraya geldiğini biliyor büyük ihtimalle ve bebek Şirin'in peşinde. Bebek Şirin'i Gargamel'den önce bulmamız lazım.
Ne yapacak bebek şirini, küçücük bebek ya?
Onu kaçırmak istiyor.
İlla maceraya sokacaksın değil mi beni?
Bebek Şirin'i bulacağız. Hadi koş.
Hadi.
Hızlı hareket ettiğimiz için ona yetişmiştik, görmüştük. Tam olarak önümüzdeydi şu anda Gargamel. Ama sonra kayboldu.
Koş.
Peşinden gidelim. Koş.
Koş Melis.
Ha, nereye gittiler?
Of Melis yoruldum, ne bileyim ben ya.
Kaybettim. Ahmet, Ahmet bebek Şirin.
Hadi eve gidelim, şu oyunu oynayalım.
Ahmet bebek Şirin. Koş.
Hadi koş.
Tam bebek Şirin'i yakaladım derken Gargamel aniden çıkıp yüksekten bir yerden atladı ve bebek Şirin'i yakaladı.
Melis iyi misin?
Ya bir şey söyleyeceğim. Aldı bebek Şirin'i götürdü.
Ne oldu? Ha, iyi misin sen, yere düştün ya.
Gargamel'le gittiler, ne yapacağız? Ya iyiyim iyiyim de aldılar gittiler, ne yapacağız?
Ne bileyim ben Melis, ne yapacağız?
Bize yardım lazım.
Kimden yardım istesek?
Aslında bakarsak Gargamel'in yerini bilebilecek birine ihtiyacımız vardı. Yani onu iyi tanıyan birine, ortağı olan biri mesela. Kedisi Azman gibi. Gargamel'in kediler üstünde etkisi olduğunu biliyoruz zaten. Hatta geçen sefer Casper'ı bile kandırmıştı. Gargamel'in nerede olduğunu Casper biliyor olabilir.
Melis ben buldum, iyi düşün.
Kim? Kim?
Patili bir dostumuz.
<gasps> Azman!
Azman.
Casper! Casper bak, bize şimdi yardımcı olman lazım, tamam mı?
Hadi konuş Casper.
Hani geçen gün bizim eve bir adam gelmişti ya hani, hatırladın mı sen Casper?
Hatırlamadım.
Şuna bak, kaçmaya çalışıyor Ahmet.
Melis diyor işte hatırlamadım diyor.
Casper bir şey söyleyeceğim bak.
Gel bırakalım gidelim oyun oynayalım.
Senin onların nerede saklandığını görmen, söylemen lazım. Hadi Casper lütfen bize yardım et, sen benim kedimsin lütfen.
Ya bir şey olmaz ya.
Casper lütfen. Onu bir şekilde konuşturmamız lazım.
Nasıl konuşturacağız Melis, kedi o.
Bilmiyorum, biraz oyun falan mı oynasak acaba?
Bence de oyun oynayalım olur.
Hayır, Casper'la.
Ha.
Casper'la biraz oynayıp onu severse keyifleneceğinden ve bize yardımcı olacağından eminim. Hanimiş hanimiş tatlı Casper'cık, seni çok seviyorum.
O kadar oyundan sonra Casper nihayet bir şeyler söylemişti. Yani miyav demişti ama sanırım bu kedi dilinde beni takip edin demekti. Hadi Casper göster bize. Hadi. Gidiyor. Ahmet takip edelim gel. Şuraya şuraya şuraya.
İçeri gitti, içeri gitti, içeri gitti.
Neredesin? Buraya geldi. Buraya geldi. Burada bir yerlerde olması lazım.
Nerede ya Melis? Yok işte.
Ah, ses geliyor.
Hadi aç.
Burada olabilir mi?
Ya aç Melis ya, bir şey olmaz, aç.
Açıyorum, hazır mısın?
Aç. 3, 2, 1.
Casper'ı takip etmek gerçekten işe yaramıştı. Bizi gizli bir geçite götürmüştü. Ve bilin bakalım aynı zamanda orada kimleri görmüştüm. İşte bebek şirinimiz ve Gargamel. Oradalardı. Bakalım şimdi seni nasıl kurtaracağız? Ay, gelmişsin.
Melis. He geldim, ne haber? Ben de gördüm.
Küçük şirin de orada ama Gargamel sanırım o salıncakta sallanıyor.
Bence ne yapalım biliyor musun? Sen git.
Ne yapalım?
Niye sen oradan git, ben buradan gideyim?
Gözetle, tamam mı? Ya da fark eder, tamam hadi gözetle, tamam hadi.
Tamam hadi.
Küçük şirin. Küçük şirin. Buraya gel, buraya gel. Ahmet gelmiyor. Ne yapacağım?
Ya Melis geliyor, görmüyor musun? Gargamel gördü, kaç.
Ve Gargamel bizi gördü. Gizlilik buraya kadarmış. Bebek Şirin tekrar kaçırılmadan hızlıca onu almaya koştum. Ama bir de gittim ki ortada Gargamel falan yok. Kaybolmuş.
Melis, Melis ne oldu? Bulduk mu Gargamel'i?
Gargamel kaybolmuş. Gargamel kaybolmuş, gitmiş.
Bize ne maga Gargamel'den ya?
Ya basmış gitmiş ya tekrar gelirse?
Şirin nerede? Küçük Şirin nerede?
Burada bak, burada.
Al da gidelim o zaman hadi. Al da bir.
Şirin baba. Şirin baba. Şirin baba gelmiş.
Aa Şirinler.
Evet Şirin gelmiş. Aa bak şuna bak, bebek Şirin'le git. Aa gittiler.
Nereye gidiyorlar ya? Bir görüşürüz der insan.
Kayboldular bir anda.
Bir teşekkür eder insan ya.
Yani de, neyse boş ver, onlar gitmeleri gerekiyor demek ki.
Ben Şirin Baba'ya küsüm, yürü gidelim oyun oynayalım.
Hayır dur ya, onların köyü gizli olduğu için bulunmaması için hemen gittiler demek ki.
Melis, artık eve gidip oyun oynayabilir miyiz?
Efendim. Tamam artık oynayabiliriz çünkü her şeyi başardık.
Çak.
Neyse ki bebek Şirin de mutlu bir şekilde Şirin babasına kavuşmuştu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.